O giden ya. Üç tane.
Üç tane hem de.
Aha onlar çoğaldı o Osman.
Hmm.
O sonra Katar'ın Katar'ın katkını seyrettik daha.
Erkan etme etme şeyi bozma ya.
Bu Katar'ın gene kurtuldu biliyor musun?
Ee,
Ona o da ne kadar zahmet çekti biliyor musun? <laughs>
her tarafını acıştırdı.
Keçi de acıtıldı. Kartal da ölmesi lazım o kadar ezildikten sonra.
Ha bu kayboldu. Ne etti bu?
Oh, atlaman abi.
Ya ne kadar estetik ya. Ne kadar estetik ya. Pistonlu gibi aynı kolları. Değil mi acaba burada?
Sen dediğin geçi Osman bu da bu şeyde olan.
Haydi lan lan sesen gitti.
Bu bu bu. Ben gördüğüm geçi işte şeyde Kızıl'da gördüğüm geçi bu.
Güzel.
E zaten bu kızı bu bölgede
Farkındaysan bunlar şey ceylan gibi böyle korkup da kaçmıyor görüyor musun? Şey diyor. Bunlar abi bir yerde şu vadide şu okardan yakalansan bizim tifele vurulur yani. Şöyle bir vadide tam karşısında.
Ha bu ne biliyor musun biraz? Kızıl'ın arka tarafı.
Ha buradan telefonda şey resimli koordinat al alabiliyor musunuz?
Şuralar.
Hmm.
Al. Bak Kürtün Barajı'nı bir düşünün.
Alsana bir resimli koordinat.
Direkt buranın koordinatını alıyor.
Bak Kürtün Barajı'nı düşünün. Kızıl'ı aklınıza getirin.
Yok koordinat alsınlar da bir üstten aşağı bakar da ona tam nereye rast geliyor. Mesela üstüne buranı çıkacak olsa nereye çıkarsın?
Bence bunun arkası da kaç, ben size diyeyim.
Barajın bizim ön tarafı ilk. Yok. Benim Kürtün şey yapmam tarafta kaldı. Kızıl hap tarafta kaldı o zaman.
Ha bu nereye kayboldu? Herhalde ha.
Ha, o hiç kurdanmıyor, onu bulamayız biz <laughs> gözümüzle şimdi kurdanmasını.
Daha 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 bir tanesi çıkıyor gene o kaç yukarı bak.
Orada dalın orada bir şey var. O olabilir ha.
İki tane onlar.
Hmm. Ha oraya çıkınca. Evet.
Bunlar bizden huylandı ha bunlar.
Bunlar geziyor daha bak. Bak nasıl geziyor bak.
Allah'ım çok büyük ya. Şunlar <laughs> İsmail'in çok büyüğüne. Çok büyük.
<laughs> Dur güldürme öldü.
Çok büyük.
Allah çok büyük hocam.
Daha da da. Üç.
O zaman hep et, hep et.
Ya oynamıyorum biraz ya. Bu, bu olmaz bu.
Bunu it mit kovalayamaz burada.
Ne ilk kovalayabilirim ha. Görmedim orada.
Haydi gidelim.
üç saniyede kaybetsin onu.
Kaçan bunları
Kaybolana kadar gidemiyor.
Benim program hangisiydi ya?
Alamayacağım ben alacağım. Ha bundan da alabiliyorum.
Hayır, benim de program var da onu bulmuyorum şu an.
Ya şu da bir.
Tamam.
Doğankent ile Özkürt'ün arasındaymış. <laughs>
Renkliler düz arasında ne var? Fark olabilir.
Şu anda şey olarak kayboldu.
Kızılav nereye bağlı ya?
Ya şu da.
Ara da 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 du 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 du. Aa.
Toplam kaç metre benimki?
Aa. Aa, gözüm hemen görüyor Osman.
Biraz yani.
Iy.
Sen
Hmm.
Nasıl yani?
biraz yakınlaştır sen.
Hmm.
Aha.
Ey.
Hapse salmıyor da şu an.
Al diyor canım. Ses önemli değil ya, sizi silerim.
Yani fark, fark, fark ne kadar? Farkı bir söylesen. Toplam farkı. Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Toplam fark beş yüz liraysa tamam, beş yüz lira yedi yüz arasındaysa.